Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size yani ad değiştirmeyi öğreteceğim. Hani benim adım böyle, göstereceğim size adımı. Buraya geliyoruz televizyona. Adımız adımızın üstünde Pro Cici Kuş yazıyor. Nasıl değiştirir onu göstereceğim işte. Geliyorsunuz. Super Ay'dan çıkıyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Play Store'ya giriyorsunuz. Durun arkadaşlar. Play Store değil. Şu Play Store'yu görüyorsunuz. Az önce girdiğim şeyi. Play Games yazıyorsunuz oraya. Ondan sonra yüklüyorsunuz, giriyorsunuz. Buradan da profile giriyoruz. Profil girdik. Girsin, bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Girdi. Benim burada adımı görüyorsunuz. Project işte. Şu gördüğünüz şuna basıyorsunuz. İşte şu ejderha kafasına basıyorsunuz. Buradan adını de, adınızı değiştirebiliyorsunuz. İşte buradan da avatarınızı seçiyorsunuz. Ben tabii ki de ejderha seçtim. Ejderhayı seviyorum. İşte buradan da görebilirsiniz. Böyle ad değiştirebilirsiniz. Ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.